Merhaba arkadaşlar, İntegral Akademi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere mutlak değerli fonksiyonlarda limitlerle ilgili soru çözümleri yapacağız. Bize destek olmak için yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca yorumlarda istediğiniz konular varsa belirtebilirsiniz. İlk sorumuza başlayalım. Limit x eksi yediye giderken bu ifadenin limit değeri sorulmuş. Şimdi arkadaşlar özellikle şıklarda yoktur ifadesini görüyorsanız şimdi burada bir şeyden şüphelenmeniz gerekiyor. Bu değerin limiti gerçekten var mı yok mu? Bunu nasıl anlıyorduk? Eksi yediye f'de eksi yediye soldan ve f'de eksi yediye sağdan yaklaştığımızda birbirine eşit olması gerekiyordu. Şimdi eksi yediye soldan yaklaşırsak bu fonksiyon, bu mutlak değerli fonksiyon nasıl çıkacak arkadaşlar? Şimdi eksi yediden mesela küçük bir şey verdiğinizi düşünün. Mesela altı nokta dokuz verin. Eksi altı nokta dokuz. Karesini aldığınızda kırk dokuzdan küçük geleceği için bu buradan eksili olarak çıkacak. Yani kırk dokuz eksi x kare olarak çıkar. Bunu x artı yediye bölüyoruz. Şuraya da şöyle yazayım arkadaşlar, net olsun. Limit x eksi yediye soldan yaklaşıyoruz. Bunun eşiti nedir arkadaşlar? Bunu iki kare farkı yaparsam yedi eksi x yedi artı x bölü x artı yedi. Gördüğünüz gibi x artı yediler birbirleriyle sadeleşti. Şimdi x gördüğüm yere de ne yazıyorum? Eksi yedi yazarsam gördüğünüz gibi cevabımız on dört geldi. Şimdi aynı şekilde eksi yediye sağdan yaklaşacağım. Eğer on dört çıkarsa bu da cevabımız on dörttür. Eğer on dörtten farklı bir şey geliyorsa limit değerimiz yoktur demek oluyor. Limit x eksi yediye sağdan yaklaşırken. Şimdi bu ifade nasıl çıkar arkadaşlar? Mesela eksi yediye sağdan geldiğiniz zaman yani daha büyük bir değer gelecek. Ya bu ifade o zaman nasıl çıkacak? X kare eksi kırk dokuz diye çıkacak. Bunu da x artı yediye bölüyorsunuz. Buradan yine iki kare farkı yapacağız. X eksi yedi çarpı x artı yedi. Bunu da x artı yedi ile sadeleştiriyorum. Gördüğünüz gibi bunlar sadeleşti. X gördüğüm yere eksi yedi yazarsam ne geldi arkadaşlar? Eksi on dört. Gördüğünüz gibi bu iki ifade birbirine eşit olmadığı için bu limit değerimiz yoktur diyoruz. Cevabımız E şıkkı. Gördüğünüz gibi mutlak değerli bu ifadenin limiti sorulmuş bizden. İlk önce bunu çarpanlarına ayıralım. Gördüğünüz gibi x parantezini alırsam x eksi üç olarak geldi. Burası da x. Şimdi x değerine sıfıra soldan yaklaşıyoruz. O zaman bu değer nasıl çıkacak arkadaşlar? Eksi x olarak çıkacak. Bölü x. Bunu böyle mesela x eksi üç olarak bırakayım. Bir cevapta bir şey değişmediğini göstereceğim. Çünkü gördüğünüz gibi buradaki x'ler sadeleştiğinde geriye ne kalacak?
Eksi mutlak değer içinde x eksi üç. Şimdi x gördüğüm yere sıfır yazdığımda ne geliyor arkadaşlar burası? Eksi üç. O da üç olarak çıkacak. Fakat başında bir eksi vardı. Bu yüzden cevabımız eksi üç oluyor. E şıkkı. Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuza devam ediyoruz. Şimdi x üçe sağdan yanaşırken o zaman bu ifade nasıl çıkacak? Mesela üçten büyük değerleri düşüneceksiniz demek. O zaman bu pozitif çıkar diyoruz. X eksi üç olarak çıkar. Bunu da çarpanlarına ayırdığımızda ne geliyor gördüğünüz gibi? X eksi iki çarpı x eksi üç. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki x eksi üçler sadeleşti. Buradan geriye ne kaldı arkadaşlar? bir bölü x eksi iki. X gördüğün yere de üç yaz diyordu. üç yazarsam ne gelecek arkadaşlar cevabımız? bir, yani D şıkkı. Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Bakın buradaki ifade nedir? X eksi üçün karesi arkadaşlar. Bunu kök içinde almışız. Eksi beş bölü x artı iki. X artı iki verilmiş. üçe soldan yaklaşıyoruz. Burası zaten her türlü bir pozitif sayı geleceği için bu direkt x artı iki olarak çıkar. Gördüğünüz gibi buradaki x eksi üçün karesi nasıl gelir arkadaşlar? Mutlak değer içinde x eksi üç olarak çıkacak. Eksi beş bölü x artı iki. Şimdi bu mutlak değer içindeki x eksi üç nasıl çıkar? Bakın üçe soldan yaklaşın diyorsa o zaman bu nasıl çıkacak? Eksili çıkacak. O da üç eksi x olarak çıkar. Eksi beş bölü x artı iki. Şimdi arkadaşlar mutlak değerli ifadenin içinde sorun yaşıyorsanız hani eksi mi çıkacak, artı mı çıkacak? Hemen mesela bakın soldan diyorsa x yerine atıyorum iki nokta dokuz koyun. Gördüğünüz gibi eksi eksi artı çıkacağı için burayı eksi çıkartıyorsunuz siz de. Şimdi buradaki işlemimizi yaparsak eksi iki eksi x bölü x artı iki. Gördüğünüz gibi buradaki ifade paydadakinin eksili hali. Bu yüzden cevabımız ne gelecek? Eksi bir. Yani B şıkkı. Evet arkadaşlar, beşinci sorumuza devam ediyoruz. Bu ifadenin değeri soruluyor. Şimdi logaritma x mutlak değer içinde verilmiş. bire soldan yaklaşıyoruz. Mesela arkadaşlar x yerine sıfır nokta doksan dokuz verirseniz bu değer eksili olarak çıkacağı için buradan bu mutlak değer içinden de eksili olarak çıkacak. Yani eksi logaritma x olarak çıkar. Artı iki x eksi bir. Gördüğünüz gibi bunun ifadenin eşi nedir arkadaşlar? Eksi bir. Buradan iki x eksi iki geldi. Buna ne diyorduk? X bire giderken, bire soldan yaklaşırken x gördüğümüz yere de bir yazarsak arkadaşlar gördüğünüz gibi cevabımız sıfır. Yani C şıkkı geliyor.
Evet arkadaşlar, altıncı soruyla devam ediyoruz. Gerçekten ÖSYM'nin soracağı türden çok güzel bir soru. Bakın hem trigonometriyi hem limiti bir araya getirmiş bu soruda. Şimdi yapmamız gereken şey, hemen birim çemberimizi size hatırlatıyorum arkadaşlar. Bu bizim birim çemberimizdi. Bakın üç pi bölü iki diyor. üç pi bölü ikiye geldim. Neresi? Bu nokta. Şimdi bu noktaya bakın soldan yaklaşın diyor. Bakın soldan, yani burası soldan yaklaşıyoruz. Gördüğünüz gibi burası ne? Üçüncü bölgeyi düşünebilirsiniz mesela. Şimdi üçüncü bölgeye bakıyorum. Üçüncü bölgede tanjantın işareti nedir? Artı. O yüzden bu nasıl çıkacak? Artı olarak çıkacak. Tanjant x bölü tanjant x. Eksi. Şimdi arkadaşlar peki bu sinüs x üçüncü bölgede ne? Eksi. O zaman bu nasıl çıkacak? Eksi diye çıkacak. Yani eksi sinüs x bölü sinüs x. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar sadeleştiğinde bir, bunlar sadeleştiğinde de eksi bir kalıyor. Bu da neye eşit? ikiye eşit. Cevabımız yani A şıkkı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yedinci sorumuza devam ediyoruz. X beşe soldan yaklaşırken demiş. O zaman buradaki mutlak değerli ifademiz nasıl çıkacak arkadaşlar? Şöyle aşağıdan devam edelim. beşten küçük bir şey verdiğinizde yüz yirmi beşten küçük olacağı için eksili çıkacak. Yani yüz yirmi beş eksi x küp. Bunu neye bölmüşüz? X eksi beş. İlk önce bunun eşitini yazayım, sonra yanına öyle devam edeyim. Burada gördüğünüz gibi bir küp açılımı var. Bu neyin küpü? beşin küpü. Nasıl yazıyoruz o zaman? beş eksi x çarpı birincinin karesi artı birinci ve ikincinin çarpımı artı üçüncünün karesi x kare. Bunu neye bölmüşüz? Bakın x eksi beşe bölmüşüz. Gördüğünüz gibi bu iki ifade sadeleşirse burada ne kaldı? Eksi bir kaldı. Şimdi ben bu eksi içeri dağıtıp artık bununla topladığım zaman cevabıma ulaşacağım arkadaşlar. Limit x beşe soldan giderken. Eksi içeri dağıtıyorum. Eksi yirmi beş, eksi beş x, eksi x kare. Artı ne var burada? on beş x artı on beş x artı iki. Şimdi arkadaşlar artık ne yapmam gerekiyor? X gördüğüm yere beş yazıyorum. X gördüğüm yere beş yazarsam buradan ne gelir? Eksi yirmi beş. beş yazdım. Eksi yirmi beş.
Eksi beşin karesi yine yirmi beş. on beş çarpı beş arkadaşlar yetmiş beş. Bir de ne var burada? Artı ikimiz var. Gördüğünüz gibi burası eksi yetmiş beş. Bu yetmiş beşi götürecek. Buradan cevabımız iki yani C şıkkı olarak geliyor. Evet arkadaşlar, yine tam olarak A Y T'de karşınıza çıkabilecek türden bir soru. X beşe sağdan yaklaşırken fx'in değeri uymuş. Şimdi limit beşe sağdan yaklaşalım. Yukarıdan bakalım mesela. Burada beşe sağdan yaklaşırsam bu nasıl çıkar arkadaşlar? Pozitif çıkacak. X kare eksi yirmi beş bölü x eksi beş. X eksi beş. Bu neyi? Burada iki kare farkı var. Neye eşittir bu da? X eksi beş çarpı x artı beş bölü x eksi beş. Gördüğünüz gibi x eksi beşler sadeleşti. Geriye ne kaldı? X artı beş. X gördüğümüz yere de beş yazıyormuşuz. Buradan u'muz kaçmış arkadaşlar? on. Şimdi aynı şekilde bu sefer beşe soldan yaklaşın diyor. Soldan yaklaşırsak bu nasıl çıkacak arkadaşlar? yirmi beş eksi x kare bölü x eksi beş. Burada yine iki kare farkı var. Bakın beş eksi x çarpı beş artı x bölü x eksi beş. Bu iki sadeleşti. Burada ne kaldı arkadaşlar? Eksi bir. Şimdi x gördüğüm yere ne yazıyordum? beş yazıyordum. Buradan on eksi bir ile çarptığımızda da ne gelecek? Eksi on. Peki bu ne eşitmiş arkadaşlar? üç tane f'de beş. F'de beş ne peki? Bakın burada vermiş f'de beşin değerini üç olarak vermiş. üç çarpı üç dokuz artı v olarak vermiş. Şimdi ne yapıyorum? dokuzu karşıya atarsam buradan arkadaşlar v'yi de eksi on dokuz olarak buldum. Biz de soruda ne istiyordu? U ile v'nin çarpımı eksi on dokuz ile buradaki onu çarparsam da cevabımız eksi yüz doksan beş olarak geliyor. Evet arkadaşlar, dokuzuncu sorumuza devam ediyoruz. Bakın x ikiye sağdan yaklaşırken ne demiştim? Hemen ikinin çok az bir yukarısını düşün. iki nokta bir olsun. Gördüğünüz gibi bu nasıl çıkar? Pozitif çıkar. X çarpı x eksi iki. Eksi. Bunu da üç parantezine alırsam arkadaşlar ne gelir buradan? X eksi iki. Bölü. Şimdi burada ikiye sağdan yaklaşıyoruz. Bu nasıl çıkacak? Bu da pozitif çıkacak aynı şekilde. X kare eksi dört olarak çıkar. Bu ifadenin eşitini yazıyorum. Buradan devam ediyorum. X eksi iki parantezini alıyorum bakın. X eksi iki parantezini aldım.
X eksi üç. Aşağıda da gördüğünüz gibi iki kare farkı var. Bu da neye eşittir? X eksi iki çarpı x artı iki. Gördüğünüz gibi bu x eksi ikiler sadeleşti. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorduk? X gördüğüm yere iki yazıyorum. Buradan ne gelecek? Eksi bir bölü dört. Bu ne eşittir arkadaşlar? Eksi sıfır virgül yirmi beşe. Buradan cevabımız B şıkkı. Evet arkadaşlar, onuncu sorumuza devam ediyoruz. X ikiye sağdan yaklaşmışız. O zaman buradan nasıl çıkacak? Pozitif çıkacak. Yani x kare eksi dört olarak çıkıyor. Bu arada arkadaşlar önceki videolarda söyledim. Bir kez daha hatırlatayım. Normalde buraların başında limit var. Ben sadece süreden kazanmak için tekrar tekrar yazmıyorum. Yoksa hepsine tabii ki limit değerlerine bakıyoruz. Devam ediyorum. Buradan gördüğünüz gibi x küp eksi sekiz var. Bundan küp açılımı yapalım. Çarpanlarına ayıralım bunu. sekiz ile ikinin küpü. Ne yapıyorduk? Birincinin karesi artı ikisinin çarpımı artı ikincinin karesi. Artı dedik. Sonra burada ne yapalım arkadaşlar? Gördüğünüz gibi ikiye sağdan yaklaştığımız için bu da pozitif çıkacak. Yani iki x eksi dört olarak çıkacak. Ben bunu da iki parantezine alırsam ne gelir? Gördüğünüz gibi x eksi iki. Şöyle aşağıdan devam edelim. Yukarıda gördüğünüz gibi iki kare farkı var. X eksi iki çarpı x artı iki. Bu ifadeyi neye bölüyorum peki? Bu aşağıyı payda kısmında x eksi iki parantezine alırsam arkadaşlar x kare artı x iki x artı dört ile ikiyi topluyorum yani. X kare artı iki x dört ile de ikiyi toplarsam buradaki ne gelecek? altı gelecek. Gördüğünüz gibi x eksi ikiler sadeleşti. Şimdi ne yapıyorum? X gördüğüm yere iki yazıyorum. X gördüğüm yere iki yazarsam ne gelecek? dört gelecek buradan. Burada yazdım. ikinin karesi dört. iki çarpı iki dört artı altı. sekiz altı daha arkadaşlar on dört. Bunu da iki ile sadeleştirirsem cevap buradan iki bölü yedi B şıkkı geliyor. Evet arkadaşlar, son sorumuza devam ediyorum. üçe soldan yaklaşıyormuşuz. Şimdi yukarıda gördüğünüz ne var? Bir iki kare farkı var. İlk önce onu yazalım. dokuz eksi x kare çarpı dokuz artı x kare. Şimdi aşağıda arkadaşlar gördüğünüz gibi bu dört buradakini götürecek. Yani burada ne kalacak? Mutlak değer içinde x eksi üç olarak kalacak. Şimdi yukarıda bir iki kare farkı daha var. Onu da yazıyorum. Şöyle aşağıdan devam edeyim. üç eksi x çarpı üç artı x çarpı dokuz artı x kare. Neye bölmüşüz arkadaşlar? Mutlak değer içinde x eksi üç. Yalnız bakın üçe soldan yaklaşıyoruz. Atıyorum ben buraya iki nokta dokuz verirsem bu değer eksi olacak. Bir eksili daha çıkacak. O yüzden bunu nasıl çıkartmamız gerekiyor? üç eksi x olarak. Gördüğünüz gibi bu iki ifademiz sadeleşti.
X yerine de gördüğümüz yere de üç yazıyoruz arkadaşlar. Buradan ne gelecek? altı çarpı, buraya üç yazdım. dokuz, dokuz daha on sekiz. on sekiz çarpı altıdan arkadaşlar buradan cevabımız yüz sekiz E şıkkı olarak geliyor. Videomuz burada sona eriyor arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olup bize destek olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.